Hocam, bu kıllar neden döner?
Vücudun kuytu alanlarına kılların uzun süreli düşmesi ve orada adeta bir tornavida etkisiyle cilt altına girerek orada kistleşmesi ve sonrasında enfeksiyona sebep olması sonucu kıl dönmesi oluşmaktadır. Bu oluşan kist çoğu zaman sessiz bir şekilde devam edip bazen hiçbir klinik belirti vermeyebilir. Kuyruk sokumunun haricinde ensede, sırtta, hatta parmak aralarında bile literatürde gösterilmiş kıl dönmesi oluşabilmektedir. Peki bu kıl dönmesinin belirtileri nelerdir? Hastalık genellikle lokal olarak kaşıntı, akıntı, o bölgede hassasiyet, kızarıklık şeklinde belirti verebilir. Daha nadir olarak ani başlayan şişlik, şiddetli ağrı ve apse ile karakterize formunda görülebilmektedir. Bu akıntı genellikle kötü kokuludur ve bu akıntının sebep olduğu lokalize pişik, kızarıklık, dermatit diye tabir ettiğimiz lezyonlar, şikayetler vardır. Kıl dönmesi neden olur? Kılların normal olarak bulunması gerektiği yerden farklı olarak cilt altına ilerlemesiyle kıl dönmesi ortaya çıkar. Bu durum düşünenin aksine bölgede bulunan kıllardan ziyade o bölgeye dökülen kıllardan kaynaklanmaktadır. Yani ne demek istiyorum? Kuyruk sokumunda oluşan bir kıl dönmesi kuyruk sokumundaki kıllardan ziyade enseden, sırttan dökülen kıllarla oluşmaktadır. Peki kıl dönmesi nasıl anlaşılır? Genellikle kuyruk sokumunda akıntı, şişlik, kızarıklık, hassasiyet, ağrı şikayetleriyle kendini gösterir. Başlangıçta kokusuz olan akıntı ilgili kavitenin apseleşmesiyle daha yoğun, kıvamlı ve kötü kokulu bir hale gelir. Peki kıl dönmesi nasıl geçer? Cerrahiden önce ilgili bölgenin kıllarından arındırılması, cerrahi sonrası nüksetmesini engellemektedir.